İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraklerinde yaşanan usulsüzlükleri Sayıştay ortaya çıkardı. 1995 yılında İstanbulluyu güvenli ve hesaplı eve ulaştırmak için yola çıkan KİPTAŞ, Sayıştay raporuna göre artık o kadar da güvenli değil. Sayıştay yaptığı incelemede KİPTAŞ'ın Yapı Denetimi Kanunu hükümlerine uymadığını tespit etti. Raporda can ve mal güvenliğinin sağlanması için kanunda belirlenen hükümlere uyulmadığı ve yapı denetim işlemlerinin şirket tarafından gerçekleştirildiği söylendi. Öte yandan raporda şirkette görev yapan personelle bunların aile fertleri için özel sağlık sigortası yaptırılarak poliçe bedellerinin şirket bütçesinden karşılandığı yer aldı. Sayıştay 2022 yılı Grup Sağlık Sigortası Hizmeti alım işi ihalesi kapsamında şirket personeli 54 kişiyle eşleri olan 48 kişi ve 73 personel çocuğu olmak üzere toplam 175 kişi için özel sağlık sigortası yaptırılarak bedelinin şirket bütçesinden karşılandığını tespit etti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraklerinde yaşanan usulsüzlükleri Sayıştay ortaya çıkardı. 1995 yılında İstanbulluyu güvenli ve hesaplı eve ulaştırmak için yola çıkan KİPTAŞ, Sayıştay raporuna göre artık o kadar da güvenli değil. Sayıştay yaptığı incelemede KİPTAŞ'ın Yapı Denetimi Kanunu hükümlerine uymadığını tespit etti. Raporda can ve mal güvenliğinin sağlanması için kanunda belirlenen hükümlere uyulmadığı ve yapı denetim işlemlerinin şirket tarafından gerçekleştirildiği söylendi. Öte yandan raporda şirkette görev yapan personelle bunların aile fertleri için özel sağlık sigortası yaptırılarak poliçe bedellerinin şirket bütçesinden karşılandığı yer aldı. Sayıştay 2022 yılı Grup Sağlık Sigortası Hizmeti alım işi ihalesi kapsamında şirket personeli 54 kişiyle eşleri olan 48 kişi ve 73 personel çocuğu olmak üzere toplam 175 kişi için özel sağlık sigortası yaptırılarak bedelinin şirket bütçesinden karşılandığını tespit etti.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.